Barbie, burası benim odam. Ve senin yeni evin. Umarım burayı seversin. Çizgi filmdeki pembe oda tasarımını tamamen tekrarladım. Ama bu ne koku? Aa, Barbie senden geliyor mu? Tamam, şimdi her şeyi düzelteceğiz. Acilen yıkanman gerekiyor. Şimdi burada yat. Ve şimdi eldiven giyeceğim ve saçlarına bakacağım. Endişelenme, bu hızlı olacak. Eski sahibin sana hiç bakmadı. Saçında sakız var, berbat bir şey. Şimdi ise altın diş macununu kullanacağım. Onunla yüzün pırıl pırıl olacak. Şimdi ise bunu alacağız ve fırçalayacağız. Birkaç hareket ve işte bu. Şimdi çok tatlısın. Aa, kirli eldivenler, onları atmalıyım. Yumuşak ellerim incimeden. Yüzünü siliyoruz ve şimdi çok güzelsin yine. Geçenlerde babam bana bebek için bir banyo aldı. Şimdi seni yıkayacağım. Banyoya ılık su alıyoruz. Ve küçük bir köpüren bomba atıyoruz. Vay canına, baksana su pembe oldu. Barbie, banyo hazır. Uzan ve rahatla. Ah, yüzüne maske gerekiyor. İşte böyle mükemmel. Ben kendime de yapacağım. İkimiz de arkadaşız. Dinlenebiliriz. İşte biz eve geldik. Buradan seni güzelleştireceğim. Ee, nasıl olmuş? Evet biliyorum, burası senin evin gibi değil. Pembe duvarlar ve mobilyalar yok ama aynı zamanda çok rahat. Barbie, panik yapma. Öncelikle bu kirli kıyafetlerden kullanacağım. Üzgünüm ama artık ona bir şey yapamayız. Ay, ve kokun çok kötü. Hadi biraz temizlenelim. Aa, biliyorum işte baksana, yağmur mevsimi, o yüzden tam zamanında ve çatıdan yıkanacak kadar su damlanıyor. Tamamdır, şimdilik senin için havzada köpüklü bir jacuzzi yapacağım. Vay canına, ne kadar köpük var. Şimdi seni yıkayacağız Barbie. Buraya gel. Endişelenme, buradaki her şeyi seveceksin. Kirli temizleyeceğiz. Güzel, yüzünü de unutmayalım. Onunla böyle temizleyeceğiz seni. İyice siliyoruz. Tamamdır.
Ve böyle de yüzünü siliyoruz. Aa, yüzü nereye gitti? Üzgünüm Barbie. Abartmışım. Barbie, kötü haberlerim var. Yüzünü sildim ama iyi haber de var. Güzel yüzünü geri getireceğim. Şimdi derken senin için yüz keseceğim. Ah, bu gözler kesinlikle uygun olacaktır. Sanırım sende daha önce bunlardan vardı. Yapıştırıcıya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Yapıştırıyoruz ve böyle hazır. Ama ayrı ayrı daha iyi görünüyorlardı. Aa, korkunç bir şey. Hadi tekrar deneyelim. İşte. Gerçekten başka bir konu şimdi. Hadi çak Barbie. Ah, neyse böyle yapalım. Barbie, makyajını yenilemen gerekiyor. Şimdi sana hayatındaki en güzel makyajı yapacağım. Bunu profesyonel makyaj sanatçıları bile yapamazlar. Bu özel şeyle, boyalarla, kalemlerde mükemmel bir şey yapacağız. Öncelikle bunu alacağım. Yeşil ve kırmızı kaşların ve gözlerine çok iyi uyacak. Böyle farlar çiziyoruz ve pembe dudaklar. Aa, ne kadar korkunç olmuş. Hiçbir şey yapamıyorum. Ah, yardım edin. Yardıma ihtiyacım var. Sorun nedir Bayan Grace? Buradayım. <laughs> Aman tanrım, korkunç. Barbie'ye ne oldu? Tamamdır. Tüm bu renkleri temizleyelim ve makyajı tekrar çizeceğim. Eskiden olduğundan çok daha iyi olacak. Merak etmeyin Bayan Grace. Baksanıza, sevdiniz mi? Evet, delicesine sevdim. İşte bu son dokunuş ve hazır. İşte burada paranızdır. Umarım yeterli olur. Teşekkürler yardımınız için. Tamamdır Barbie, kendine bak, ne kadar güzelsin. Aa, saçlarınla bir şeyler yapmam gerekiyor. Hadi güzel saçlarını taramaya çalışalım. Aa, hayır, bu çok zor oldu. Üzgünüm, muhtemelen acı çekiyordun. Hadi tarı atalım ve saçını keselim. Onları yerine daha iyi bir şey bulacağım. Korkma. Görürsün. Hadi biraz sabırlı ol, çok az kaldı. Harika. Şimdi tüm kalıntıları cımbızla çıkaracağız. Böylece diğer saçları çok iyice yapıştırabiliriz.
Harika. Hepsi hazır. Otur buraya. Şimdi sana güzel saçlarını geri vereceğiz. Pembe saçlar ekliyoruz. Bu çok tarzlı ve modern olacak. Evet, şık saçlarım, pembe ve mavi saçlar mükemmel görünüyor. Aa, ama daha da güzel yapacağını biliyorum. Barbie baksana, mükemmel saçların olacak. İyi ki böyle bir cihazım var. Hazır. Mükemmel görünüyorsun. Çok güzelsin. Aa, aslında saçların çok berbat görünüyor Barbie. Nasıl tarayacağımı bilmiyorum ama şimdi tarak kırıldı. Biliyorum. Şimdi bunları kullanacağım. Makasla her şeyi keseceğim ve saçlarını kısa edeceğim. Ah, korkma, ne yaptığımı biliyorum. Tamamdır. Bununla bitti iş. Ve şimdi düzeltiyoruz. Hazır. Şimdi ise sana güzel saçlarını geri vereceğim. Babamın eski tişörtünü kullanacağım. Burada saçının yerine mükemmel uyum sağlayacak iplikler var. Tamamdır. Bence bu kadar yeter. Şimdi sadece bunu alacağız, süreceğiz ve yapıştıracağız. Hazır. Ay Barbie, saçların çok yakıştı. Biliyor musun? Harika bir fikrim var. Neden saçlarını biraz daha rengarenk yapmayalım? Bunun için Skittles kullanacağım. Şimdi Skittles'ı böyle tabağa koydum ve biraz su dökelim. Baksana, şimdi böyle mucize olacak. Güzel değil mi? Şimdi saçlarını buraya koyduk ve bekliyoruz. Ve şimdilik biraz yiyebilirim. Vay canına, ne kadar güzel. İnanılmaz, çok sevdim. Barbie, kıyafet gerekiyor sana. Bebek gardırobunda senin için doğru kıyafetlerim var. Hoşuna gitti mi? Evet, biliyorum. Hadi bakalım. Hayır, bu sana yakışmıyor. Sonra ne var? Hmm, hayır, bu da pek iyi görünmüyor aslında. Tamam, sırada ne var? Oo, vay be. Bu ne böyle? Vay canına, işte bu. Biliyorum, böylesi çok daha iyi. Baksana. Gerçekten abla kız kardeşe benziyoruz. İkimiz de altın giymişiz. Harika. Ah dur. Ayakkabıların nerede? Bu sorunu acilen çözülmesi gerekiyor. Hmm, biliyorum. Harika bir fikrim var. Bakalım.
İşte bu. Hadi dene. Evet. Baksana elbisene ne kadar güzel uyuyorlar. Hoşuna gitti mi? Yeni kıyafetlere ihtiyacın var Barbie. Tüm bebeklerime eski çoraplardan kıyafet yapıyorum. Şanslısın. Sadece eski çorapları giyiyorum ve böyle çok yaz modaya uygun trend bir şey yapacağız. Şişe elbise için mükemmel bir korse görevi görecek. İşte böyle takıyoruz. Ve buradan bağlıyoruz kurdeleyle. Hazır. Ne kadar güzelsin sen. Tamamdır Barbie. Şimdi senin için güzel bir ev yapacağız. Çünkü benim evimi sevmiyorsun. Gerekli tüm duvarları kartondan keseceğiz. Sonra katlayacağız ve süsleyeceğiz. İyi olmalı. Umarım seversin. Yaşasın. Tüm duvarlar hazır. Geriye kalan tek şey yapıştırmaktır. İşte buradan biraz tutkalı buraya sürdük ve yapıştırdık. Sonra şuradan ve koyduk. Ve çatıyı da unutmayalım. Dekore ekleyelim. Aa, hayır, sonuncusu nerede? Aa, burada yapışmış. Hazır. İşte böyle. Biraz da mobilya yapalım. Tamamdır. Şimdi bunlarla mükemmel bir koltuk yapacağız. Aa, üzerinde dinlenebileceksin. Ve yumuşak yeşil çimleri evin etrafında böyle koyacağız. Ve senin için böyle bir ağaç yaptım. Nasıl, sevdin mi? Aa, çok uğraştım. Yaşasın. Teşekkürler. Barbie, sana bir sürprizim var. Sana yeni bir ev aldım. Ve orada seni arkadaşların bekliyor. Bak, orada kaydıraklı bir havuz bile var. Orada parti yapabilirsin. Havalı, yaşasın. Hoşuna gitti sanki. Hadi biraz nefes alalım.
Vay canına, çok güzel evi var Grace'in. Biz de onları ziyaret edelim. Barbie misafirlerimiz var. Bu Jess ve Barbie. Ne diyorsun? Ne? Onları çağıralım mı? Tamam öyle olsun Jess. Hadi partimize gelin. Gerçekten mi gelebilir miyiz? Geliyoruz. Kızlar, Barbie'nin size arkadaş edinmesi çok hoş. Şimdi birlikte eğleniyorsunuz. Bu arada Barbie'leriniz de harika görünüyor. Dikkat et. Şimdi büyük bir tüy olacak. Aa, bu ne böyle? Berbat. Biz partideyiz ama. Hadi havuzu kullanalım. Barbie'mi taramalıyım. Şimdi sana çay getireceğim canım. Harika. Çay içeceğiz. Aa, abim geldi sanki. Sen orada ne yapıyorsun? Ah, merhaba kardeşim. Barbie ile biraz oynamaya karar verdim. Senin için sorun değil, değil mi? Biraz kirlenmiş ama. Quentin, bebeğimi mahvettin. Barbie'm tamamen üzgün. Ne yaptın sen? Oh, gerçekten korkunç bir şey yapmadım. Bunu nasıl düzelteceğim peki? Ah, tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Barbie'mi geliştirebilirim. Her şeyi hazırladık. Öncelikle bu korkunç elbiseyi kesip atacağız. İşte böyle. Şimdi cımbızla vücudundaki tüm çöpleri çıkartmaları ve sakızları çıkarmamız gerekiyor. Şimdi fırça burada baş edemez ama matkap işe yarayabilir. Fırçayı matkapa güzelce yerleştiriyoruz ve bebeğe biraz macun uyguluyoruz ve iyice parlatıyoruz. Tamamdır. Geriye tüm köpüğü silmek kaldı. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Yüzünü sildim. Aa, bunu kalemle düzeltebilirim. Şimdi yeni bir yüz çizeceğim. Eskisinden bile daha iyi olacak. İşte böyle harika bir şey oldu. Gülümsemesini tekrar gördüğüme sevindim Barbie. Şimdi sen burada dinlen. Ben de şimdi senin için banyo hazırlayacağım. Böylece yıkanacaksın. Biraz boya ve tuz zarar vermez. Karıştırıyoruz iyice. Biraz daha ekleyelim. Şimdi rahat rahat uzanıp dinlenebilirsin canım. Yüzünden memnun olduğunu görebiliyorum ve bu benim için çok önemli. Sophie, sen burada ne arıyorsun? Vay canına, banyodaki Barbie mi? <laughs> Komik şey. Sanki banyo prosedürlerinde bir şeyler eksik. Tabii ki köpük. O yüzden biraz karbonat ekledik. Harika köpük var şimdi. Benim küçük Barbie'm nerede şimdi? Sanırım onu buldum. Umarım yıkanmayı başarmıştır. Ay işte şu anda çiçek gibi kokan sevgili Barbie'm var. Yine de parlıyorsun. Sen benim en sevdiğim oyuncağımsın. Ah, ama burada kesinlikle saçlarının düzeltilmesi gerekiyor. Sophie şimdi her şeyi yapacak. Güzellik salonuna otur.
Burada senin güzel saçlarını tamir edeceğiz. Saçlarımızı biraz kuruttuk. <laughs> Barbie sen çok komiksin. Saçlarını kurutuldu ve şimdi güzel bir şekillendirme yapmamız gerekiyor. Bu benim kuaförüm ve şimdi mükemmel olacaksın. Harika. Nasıl olmuş? Sevdin mi? Ah, kahretsin. Hadi ama başka bir şey deneyelim o zaman. Hmm, biraz daha çalışalım. Oh, hayır. Görünüşe göre daha da kötü oldu. Olamaz. Affedersin Barbie. Bunu düzelteceğim gerçekten. Anneciğim Barbie sen kendine hiç benzemiyorsun. Bu saç modeli kesinlikle berbat. Değiştirmemiz gerekiyor. Hadi her şeyi kesip yeniden yapalım. Yeni saçlar yapacağım. Endişelenme. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ay, korkma korkma. Baksana elinde ne var. Tamamdır. Yapalım bunu. Artık kelsin. Ama bunu düzeltebilirim. Çünkü yeni saçları getirdim. Ağlama, korkma. Şimdi onları yapıştıracağız. Vay be Barbie. Bu saç rengi sana çok yakışıyor kız. Şimdi sana güzel örgüler örebilirim. Tamamdır. Biraz daha. Ve sonunda hazır. Barbie artık çok güzelsin. Şoktayım resmen. Yeni saçlar çok iyi olmuş. Hoşuna gitti mi? Yaşasın. O zaman değişmeye devam edelim. Ve kesinlikle senin görünüşünle başlamalısın. Burada her şeyi değiştirmeliyiz. Ha, hayır, bu elbise hiç de güzel olmamış. Bakalım senin için elinde ne var? Hmm, bu elbiseyi nasıl buldun? Ne dersin? Sevmedin mi? Hey Quentin! Ben bir giyim tasarımcısı olmak istiyorum. Çok iyiyim değil mi? Quentin bugün çok zararlı. Her şeyimi mahvediyor. Kesinlikle kendime ait ve özgün bir şey bulmam gerekiyor. İşte benim harika fikrim. Elimde bir balon var ve makas var. Şimdi ise güzel bir elbise kesebilirim. Hazır. Çok yakıştı sana. Ama hala biraz balon kaldı. O yüzden ondan bir şeyler yapabilirim. Mükemmel süsler hazır. Harika. Şimdi elbiseni biraz daha güzelleştireceğiz. Harika çıkıyor. Aa, duvarında bir resim var. Ve onunla ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var şimdi. Barbie'nin henüz mükemmel parlak ayakkabıları yok. Ama şimdi olacak. Harika.
Mükemmel parlayan ayakkabıların hazır. Kuyruk da ekledik. Şimdi ise birkaç tane mücevher takacağız üzerine. Kol bağı ve saçları tokalarla süsledik. Hmm, çok iyi oldu. Aa, perideki gibi kanatlar da olmalı tabii ya. Kesinlikle. İmajını mükemmel bir şekilde tamamlayacak sevgili Barbie'm. Vay be, sen gerçek bir peri oldun. Ama sanırım bir şey eksik. Bir şey unuttum. Tabii. Senin için güzel bir makyaj yapmam gerekiyor. Burada bir sürü boyam var. Baksana şunlara. Bence bu pembe farlar tam gereken olacak. Fırçayı aldık. Ve gözlerini boyuyoruz. Vay canına, harika görünüyor. Hmm, belki de biraz parıltı eklemek gerekiyor. Mükemmel oldu. Şimdi ise yemyeşil kalın kirpikler yapıştıralım. Güzel Barbie hazır. Tamam, biraz küpe. Şimdi sana manikür yapacağız. Ah, keşke uzun tırnakları olsaydı. Ama bunu kesinlikle yapabilirim. Vay canına, bu harika. Bunu ödünç alacağım. Şimdi onları biraz kesmemiz ve boyamamız gerekiyor. Göz alıcı pembe kesinlikle sana yakışacak. Vay canına. Gerçekten bir güzellik oldu. Eskisinden bile daha iyi. Sana söz vermiştim öyle olacağına. Ah vay be, bu ne böyle? Anneciğim, bu da kim? Ah, Quentin. Ah, tırnaklarım muhteşem görünüyor. Beni korkuttun. Baksana buna. Aferin sana. Hadi Barbie'nin video için nasıl dönüşebildiğini görelim. Kirli ve berbat Barbie'den muhteşem bir peri oldu. Kanatlarını çok sevdim. Ben gerçekten harikayım. Bana bir fikir geldi. Hadi biraz bir şey ekleyelim. Hmm, hadi. Hayır, dokunma ona. Al oyuncak bebeğinle oyna. Oh, bu ne böyle? Oyuncak çocuk mu? Aa, aslında fena bir fikir değil. Sana çay partisine geldim. Barbie, çok güzelsin. <laughs> Bu oyunları çok severim Quentin. Kızlar, ilk oyun geldi. Ha, baksanıza, bu lezzetli bir makine. İçinde pembe ve altın var. Bu yüzden renginizi çekmeniz gerekiyor. Ha, ben başlayacağım. Benim böyle param var. Hadi oyun başlasın. Aa, işte burada ilk tatlı şey geliyor. Pembe Kit Kat, gel bana.
Daha fazlasını istiyorum. Bu oyunu çok sevdim. Vay canına, bir kere de iki tane çikolata. Harika. Bir tane ve pembe hoba baba. Baksanıza burada pembe yüzük var. Biraz daha pembe tatlı çıkaracağım ve her şey bitecek. Ne kadar pembe tatlım var ya. Ve hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, şimdi benim sıram bu altın şekerleri çıkarmak için. Kahretsin, bu nasıl çalışıyor? Tina'nın işleri bir şekilde daha kolay gidiyordu. Hadi ama çıksana, bir tanesini bile al. Hadi yakala Twix'i ve bana getir. Ya bu aptal makineye ne oldu? Yeter, bana gülme. Tamam, şimdi size göstereceğim. Her şeyi başaracağım. Mary, dikkatli ol. Odaklan. Evet, yakaladım. Aa, bakalım ne almışım. Aman tanrım, bu Kit Kat. Eller. Bu pembe bir Kit Kat. Görmüyor musun? Teşekkürler çıkardığın için. Hayır, yeter bu kadar. Çıkardım kapağı ve işte merhaba benim altın tatlılarım. Aa, baksanıza buradalar. Hmm, nefis bir şey. Ah, bu da ne böyle? Ah, pembe yüzük. Al bakalım Tina. Ah, ne kadar iğrenç. Yüzüğüm senin salyaların içinde. Berbat. Şimdi de kek yemelisiniz kızlar. Çok tatlılar. Hem pembe hem de altınlar. Tadına bakmak istiyorum. Ben ilk olacağım. Hmm, nefis pembe yemek. Çok iyi. İçinde de böyle cem var. Ah Mary, çok üzgünüm. Bunun tadına bakamazsın. Mükemmel parmaklarını yersin resmen. Ah, haklı değilsin Tina. Altın yiyecekler çok daha lezzetli. Bakalım içinde ne varmış? Ne? Ne? Turşu mu? Ah, berbat bir şey. Evet Mary, senin altın cupcake'lerin kaybediyorlar. Aa, durun bir dakika, ne? Solucan mı var? Aa, hayır. Aa, nerede tatlı krema? Bende ise tatlı jelibon ayılar, ah, marmelatlı ayılar içeren kekler çok daha lezzetliler. Şimdi ben daha şanslı olacağım, göreceksin. O kekin içinde kesinlikle lezzetli bir şey var. Onu tamamen yemekten korkmuyorum. Aa, hayır, burada bir şey var. Balık kafası. Aa, yazık. Al bakalım, bunu ye. Aa, teşekkürler Mary. Aa, hayır. Bunun içinde acı biber saklanmıştı. Ağzım yanıyor. Aa, sakin ol Tina, yardım edeceğim sana. Aa, bakalım, suyu aldım. Şimdi seni soğutacağım. Ah, daha iyi oldum. Ama senin altın yemeğini asla yemeyeceğim.
Vay canına, pamuk şeker mi? Eğlenceli görünüyor. Konilerden sıvı ile çözmeniz gerekiyor onu. Ve ne olacak? Tina'da ne var pamuk şekerin altında? Vay canına, bu pembe bir Nesquik süper. Bakalım Mary'de ne var? Aman tanrım. Bu Stardust'tan çiğneme tozu. Havalı bir şey. Vay canına. Ben ilk olacağım. Hmm, mükemmel bir koku. Kesinlikle süte ihtiyacım olacak. Sadece kakao tozu yemeyeceğim yani. Sütü ekledik, karıştırdık ve tadına bakabiliriz. Hmm, nefis çilekli kakao harika olmuş. Biraz daha ekleyelim, daha parlak bir rengi olsun diye bu kadar yeter. Vay canına, biraz kalın olmuş. Karıştıramıyorum. Ee, kaşığı çıkarmalıyım. Vay canına. Baksanıza, çubukta kakao ilginç bir şeymiş ve ne kadar lezzetli. Harika. Şimdi ise benim Stardust'ın tadına bakmanın zamanı geldi. Acaba içinde ne var? Vay canına. Toz altın polene benziyor. Ne kadar havalı. Ve şimdi ise tadına bakabiliyoruz. Hmm, ne kadar lezzetli. Aynı zamanda çok güzel. Aa, pembe şey hiç de güzel değil. Altın yemek en iyisi. Şimdi ise dünyadaki en büyük altın baloncuğu şişireceğim. Baksanıza. Harika bir şey. Ay! Bu da ne böyle? Mary'de neler oluyor? Ah, benim altın baloncuğum patlamış ve şimdi her yer pırıl pırıl havalı. Ve şimdi pembe ve altın lezzetlerden oluşan bir grup sizi bekliyor. Ah hayır, burada sadece tatlılar değil. Sonunda lezzetli bir pasta sizi bekliyor. Ve üç, iki, bir deyince başlıyoruz. Kesinlikle ilk ben olacağım. Pembe fanta sorun değil. Vay canına. Altın fanta daha lezzetli değil mi Tina? İlk testimi çoktan başardım. Şimdi mi? Ben sadece sana tamam veriyorum Mary. Şimdi liderliğe gireceğim, göreceksin. Ha, ya da hayır, sırada ne var? Vay canına, jelibon gözler. Bayılırım. Tina, denemek zorunda kalmana gerek yok. Yine de senden daha hızlı olacağım. Ya nasıl bu kadar çabuk yiyebiliyor? Pembe brokoli güzel görünüyor ama hiç de lezzetli değiller. Ay berbat. Brokoli hala iğrenç ama pasta için yemeliyim.
Mary brokoliyi çok hızlı yiyor. Ah, hayır, ben kaybediyorum. <laughs> Çok zayıfsın Tina. Ah, pembe yumurta mı? Berbat. Ah, ne içmek mi? İğrenç bir şey. Bu gerçek bir meydan okuma ama gerçekten pasta için her şey yapmaya hazırım. Aa, ağzımda bir yumurta kızartabilirsiniz artık. Görürsün Mary. Aa, bu sonuncusuydu. Tamamdır. İşte benim mükemmel pastam. Ne? Ne yaptın sen Tina? Aa, işte tadını çok sevmiştin yumurtanın. Al bakalım biraz daha ye. Aa, Tina yeter, bu komik değil. Pastamı mahvediyorsun. Olamaz bu haksızlık. Yeter, beni kızdırdın. Al bakalım. Mary, hayır, nasıl yaptın bunu? Elbisemi mahvettin. O zaman sen de biraz pembe kek al. Mahvettin pastamı ve bana saldırıyor musun?